Merhaba değerli futbol severler. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşamayı umuyoruz. Takımlar hazır ve taraftarlar desteğe çoktan başlamış durumda. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, kıymetli yorumcumuz Ertem Şener'le anlatım koltuğunda olacağız. Beklentiler bu maçın oldukça çekişmeli geçeceği yönünde. Steaua Bükreş Fenerbahçe ile karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Tüm futbol severler adına rekabet düzeyi yüksek ve bol gollü bir maç olmasını diliyorum. Herkese iyi seyirler.
İsmail Yüksek içeriye kesebilir. Bu pasla tehlike yaratabilir. Şimdi vurabilir mi? Bitirebilecek mi? Harika kurtardı ve kalesindeki tehlikeyi savuşturdu.
İşte böyle kaleciler yeri geldiğinde takımlarını sırtlayabiliyor.
Ceza sahasındaki arkadaşlarına doğru. Üst direkten döndü ve top oyun alanında.
Fenerbahçe maçın ilk anlarında golü atmaya çok yaklaştı. Fakat top direğe takıldı.
Alasan bir hamleyle pas arası yaptı. Marco Asensio. Kerem Aktürkoğlu. Şimdi kontraya çıkma fırsatı buldu. Etkili bir pas olabilir. Rakip takım bu atağın gelişmesine izin vermiyor. Orta seçeneğini değerlendirebilir. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Fenerbahçe topu kaptırdı. Hücum geliştirmeye yönelik paslarla ideal pozisyonu bulmak istiyorlar. Bayrak havada, karar offside.
Nelson Semedo, Anderson Talisca. Fenerbahçe rakip ceza sahasına doğru ilerliyor. Önemli hücum fırsatında rakibe geçit vermeyerek topu kazandılar. Rakip kaleye doğru ilerliyor. Orta açabilir. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Bayrak kalktı, karar offside. Nelson Semedo. Nelson Semedo. Fenerbahçe hücumda etkili olmaya çalışıyor. Kerem Aktürkoğlu gelen ortayı gördü. Güzel bir orta denemesi fakat kalecinin müdahalesi mükemmel. Yakınında pas verebileceği arkadaşları var. Ve şimdi topu kazandı. Levent Mercan. İsmail Yüksek. Levent Mercan. Marco Asensio. Marco Asensio. İsmail Yüksek. Tehlikeli olabilecek bir top. Tam zamanında araya giriyor. Kontra için uygun bir fırsat. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Orta açmayı tercih edebilir. Bu yerden pasla topu arkadaşıyla buluşturmak istedi fakat az farkla dışarı gönderdi. Taç atışı kullanılacak. Yerinde müdahaleyle atağın gelişmesini önlüyor. Evet, topu oyun alanında tutmayı başarıyor.
Guendouzi. Derinde bekledikleri için rakibe baskı şansı sunuyorlar. Levent Mercan. Hücumda hiç acele etmiyorlar ve rakibin bir anlık hatasını bekliyorlar.
Sabırlı bir şekilde paslaşmaya devam ediyorlar.
Rakip ceza sahasına doğru ilerliyorlar. Bir fırsat bulabilirler. Marco Asensio. Şimdi bir karşı hücum izleyebiliriz. Pas odaklı bir oyun anlayışı sergiliyorlar. Ve maça bir dakikalık oynanmamış süre ekleniyor. Marco Asensio. Kerem Aktürkoğlu. Arkadaşlarının orta açma fırsatı var. Riskli bir şekilde uzaklaştırdı. Ve hakem ilk yarının son düdüğünü çaldı. Golsüz berabere tamamlanan ilk yarının ardından mücadelenin ikinci yarısı başlıyor. Fenerbahçe topu kaybetti.
Çok gereksiz bir top kaybı oldu.
Alassane. Nelson Semedo. Paslaşarak rakip kalede pozisyon bulmak istiyorlar. Maçta durum berabere. Topu yakın direğe gönderiyor. Kaleci bu topu rahat kurtarıyor.
Driplingle kanattan ilerleyebilir. Bu pasla tehlike yaratabilir. Şimdi eşitliği bozabilir. Kaleci topun ağlara gitmesini önlüyor.
Öne geçmeleri için mutlak bir fırsattı. Bu sefer olmadı ama yine deneyeceklerdir.
İçerideki takım arkadaşlarına doğru kullanıyor. Bu köşe vuruşu kaleciyi epey zorladı ama yine de kurtarmayı başardı. Anderson Talisca. Havadan pas düşüncesi. Topla birlikte tehlikeli bir fırsat yaratabilir. Bu şutla öne geçebilirler. Ve top ağlara gidiyor. Mücadelenin ilk golünü buluyorlar.
İşte bakın tekrarında gördüğümüz gibi doğru zamanda, doğru yerde olmanın karşılığını en iyi şekilde alıyor. Bu golle öne geçen oyuncularını kutlayan teknik direktör yedek kulübesinde büyük bir sevinç yaşıyor.
Durum bir sıfır oldu ve santra yapılıyor. Şimdi bir pas arası. Nelson Semedo. Skriniar. Levent Mercan. Paslaşarak boşluk bulmaya çalışıyorlar.
Arda arda yaptıkları paslar gerçekten çok etkileyici.
Ve şimdi Kerem Aktürkoğlu ile hücuma çıkmaya çalışıyorlar. Kritik bir pas gönderiyor. Şutunu çekebilir. Ve top ağlara gidiyor. Fenerbahçe farkı ikiye çıkarıyor. Müthiş bir sevinç yaşanıyor.
Evet, golün tekrarına baktığımızda ne kadar doğru bir pozisyon aldığını görüyoruz. Yakın mesafeden net bir vuruş ve gol.
Yeniden santra yapılıyor. Skor iki sıfır.
Besitzer sind, haben wir auf unserer Internetseite alle wichtigen Informationen für Sie.
Nelson Semedo. Anderson Talisca bu ara pasıyla büyük tehlike yaratabilir. Ve harika engelledi.
Son derece kritik bir müdahale yaptı. Tehlikeli olabilecek bu şuta geçit vermedi.
Acele etmeden paslaşıyorlar ve ideal fırsatı bekliyorlar. Şimdi orta açma fırsatına sahip. Kendi ceza alanında etkili bir müdahale yaptı. Fenerbahçe rakip ceza sahasına doğru ilerliyor. Marco Asensio şut için müsait durumda. Savunma büyük bir fırsat önledi ve topu kazandı. Etrafında boşa çıkan takım arkadaşları var. Kerem Aktürkoğlu gol pozisyonunda ve top ağlara gidiyor. Bir gol daha bularak fişi çekiyorlar.
İşte golün tekrarı ekranlarınızda. Rakibinden müthiş sıyrılıyor ve pozisyonun devamında golünü atmayı başarıyor.
Rakiplerine karşı büyük bir üstünlük sağladılar ve bu fark kapanacak gibi durmuyor. Normal sürenin bitmesine on dakika kaldı. Birazdan maçın son düdüğü çalacak ve Fenerbahçe gerçekten çok rahat bir şekilde galip durumda.
Bu arada çok net bir fırsat.
Kaleci müthiş uzandı ve bu topu kurtardı. Şimdi iki takımdan da oyuncu değişikliği hamlesi gelecek. Kısa bir top gönderdi. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Normal sürenin bitmesine sadece beş dakika kaldı.
Ve topu dışarı gönderiyor taç. Sahanın en iyilerinden biriydi. Görevini tamamladı ve şimdi yedek kulübesine geliyor. Alasan. İçeriye kat edebilirse tehlikeli olabilir. Bu topun gol olmasına izin vermedi. Derinlemesine bir köşe vuruşu. Rakip yarı sahada yaptığı müdahaleyle topu kaptı. Alasan. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Şimdi vurabilir. Ve gol geliyor. Fakat bu gol onları pek kurtarmayacak. Çünkü çok büyük bir farkla gerideler.
İşte bakın tekrarında gördüğümüz gibi doğru zamanda, doğru yerde olmanın karşılığını en iyi şekilde alıyor.
Ve hakemin düdüğü maçı bitiriyor. Ev sahibi bu mücadelenin kaybedeni oluyor.
Bugün özellikle orta sahanın kontrolünü bir türlü sağlayamadılar ve rakipleri sahada her istediğini yapınca iki gol farkla kaybettiler.
Evet, bugün gerçekten olağanüstü bir performans sergiledi.
Bugün attığı iki golle taraftarların gönlünde taht kurdu ve takımının bu maçı kazanmasında belki de en önemli rolü oynadı.